Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size evde sirke yapımını anlatacağım. Ev sirkesini. Bunu Instagram hesabımda ben paylaşıyorum ara sıra ev sirkesiyle. Ve bunun tarifini soruyorlar. O yüzden size bunu anlatacağım şimdi. Arkadaşlar bu geçen yıl kurduğum ve şu kadarcık, görüyorsunuz şu kadarcık üzümden kurduğum sirke. Bu yıl oldu. Bunu süzeceğim ve kullanacağım. Şöyle bir anası var. Size göstermek istedim. Bu anası arkadaşlar. Bu anasını maya olarak kullanacağım ve bu şişeye atacağım. Bu şişede olacak. Arkadaşlar böyle yediğiniz üzümlerin artıklarını, kalan tabanlarını atıyorsunuz. Böyle atıyorsunuz. Bu mayadan kullanıyorsunuz arkadaşlar. Eğer mayanız yoksa ne yapacaksınız? İlk yapanlar için. Benim de mayam yoktu. Benim annem çok güzel ev sirkesi yapar. Ve ben ondan getirirdim. Baktım getirdiğim sirkeler yetmiyor. Ben de kendi sirkemi kendim yapmaya karar verdim. Daha önce nasıl yaptım? İlk anamı nasıl oluşturdum? Böyle sirkeye attım. İçerisine nohut attım arkadaşlar. Ekmek ufağı attım. Bir de benim annem önceleri e, nasıl diyeyim, reçel. Reçel artıkları mesela kahvaltıda reçel yiyorsunuz. Reçelin tabanı, yani kasesinde kalan tabanını sulandırıyordu, döküyordu. Bunun oluşumunu sağlayan e, tatlıdır arkadaşlar. Tatlı bunun dönmesini sağlar. Yani mayalanmasını, oluşmasını sağlıyor sirkenizin. Ben öyle yaptım. Ben ne yaptım? O zaman bal koydum. Yani isterseniz daha organik, daha e, doğal olsun isterseniz bal da koyabilirsiniz. Şu şekil anamızı. Aslında benim başka bir anam vardı ama şu anda nereye koyduğumu bulamadım. O yüzden baktım bu da olmuş. Bunu atıyorum arkadaşlar. Bunu atıyorum. Üzerine de e, şuraya kadar falan su ekleyeceğim. Bu üzüm bu şişe için yeterlidir arkadaşlar. Dilerseniz üzerine atabilirsiniz. Benim daha üzümlerim var. Onları da atacağım. Evet, seneye olması için kuracağım bunu arkadaşlar. Unutmayın, ilk defa yapanlar içerisine ekmek, ekmek ufağı, nohut, bir de tatlandırmak için doğal bal olabilir. Reçel artıklarınız olabilir. Bunları sürekli atıyorsunuz ve bu sizin gelecek seneki sirkenizi, doğal ev yapımı sirkenizi oluşturuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sirke, ev yapımı sirke yani faydalı probiyotikler içerir ve gerçekten insan sağlığı için çok faydalı. Gereken bütün probiyotikleri sağlayabilir. Bunlar yoğurttur, ev sirkesidir. Bunlar çok önemlidir. Ve ben gerçekten çok seviyorum. Ev sirkesiyle yapılan turşuları daha çok seviyorum. Çocuklarıma da yediriyorum. Rahatlıkla yedirebiliyorum. Böyle arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Sorularınıza cevap vermişimdir. Başka sorularınız olursa yorum, yorumlar kısmından yorum yapabilirsiniz. Cevaplayabilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil sesini de açın ki paylaştığım videoları görebilirsiniz. Hoşça kalın.